Merhaba. Buzdolabımda uzun süredir duran böyle teneke kutuda şeftali nektarlarım var. Bunları içmiyorum ve ne yapacağımı da bilmiyorum. Son kullanma tarihleri de geçecektir yakın zamanda diye düşünüyorum. Bu yüzden bunlardan alkol yapmaya karar verdim. Her biri 330 mililitre. Burada 12 tane var. Yaklaşık 4 litreye tekabül ediyor. Burada 5 litrelik bir tane boş pet şişem var. Bunu daha yeni boşalttım. Yani steril vaziyette. Bu 4 litre meyve suyunu bunun içine koyacağım. Ve 4 gram da turbo maya içine ekleyeceğim. Bu turbo mayanın içinde maya besini de var. Eğer sizin mayanızda maya besini yoksa her litre başına 0.2 gram maya besini katabilirsiniz. Burada bu işlem için hunim var ve hava kilidi mekanizmam da içerisinde duruyor. Starsan solüsyonunda. Bunların her birinin steril olmasını istiyoruz. Ben bunların her birine Starsan sıktım. Aslında her şey şu anda steril durumda. O yüzden direkt başlayabiliriz. Fermenter olarak kullanacağım pet şişemin kapağını açıyorum. Evet. Hunimi koyuyorum. Ve yapacağım şey çok basit. Her bir kutuyu açıp içine dökeceğim. Son iki taneyi de döküyorum. Son iki tane şeftali ve kayısı nektarını buraya fermenterimi aldım. Pet şişenin içine. Şimdi yapacağım şey biraz Starsan sıkmak kapağın çevresine. Mayam vardı burada 4 gram. Mayamı alıyorum. İçine ekliyorum. Evet. Mayamı içine ekledim. Şimdi de hava kilidim. Burada Starsan'ın içinde bekliyordu. Evet. Onu da alıyorum. Bir ucu tekrar içeride kalacak şekilde koyuyorum. Evet. Hava kilidinin diğer ucunu Evet, iyicene sıktım. Ucunu da tekrar Starsan'ın içine atıyorum. Starsan'ın solüsyonun içine atıyorum. Artık bundan sonra fermentasyon başlayacak. Maya bu meyve sularındaki şekeri yiyerek bize alkollü bir içecek üretecek. Gravitesini ölçmeye çalıştım aslında bu meyve sularının, fakat içlerinde meyve parçacıkları da olduğu için çok doğru sonuç vermiyor. Çok yoğun bir yapısı var. Hidrometreyi nereye bırakırsanız hidrometre orada kalıyor gibi bir durum sahip. Büyük ihtimalle buna kıvam arttırıcı bazı kimyasallar da eklenmiş durumda. O yüzden gravite ölçümü sağlıklı sonuç vermiyor. Şu anda fermenterimiz kapalı, hava kilidimiz takılı. Maya çalışıp alkolümüzü üretecek ve biz de onu şişeleyip afiyetle içeceğiz. Yaptığımız alkollü şeftali içeceğinin fermentasyonu tamamlandı. Artık baloncuk çıkışı yok. Yaklaşık bir ay geçti ve şişelememiz lazım. Burada Starsan'la sanite edilmiş şişelerim hazır. Silikon bir hortum kullanacağım. Bir çubuğa bağlı. O hazır. O da sanite edilmiş durumda. Hatta şu anda Starsan içinde duruyorlar. Burada bir tencere koydum yükseklik sağlasın diye. Kapağını ters çevirdim. Şimdi bunu buradan yukarıya koyacağım. Evet. Şu şekilde çok oynatmamaya çalışıyorum. Çünkü dibinde çok büyük bir tortu var. Yaklaşık 3'te 1'i tortu. Bu kadarlık kısmı alamayacağız. Bu tortuyu istemiyorum. Tam şuraya kadar alacağım. O yüzden bunu yaklaşık olarak o miktarda yukarıda tutacak şekilde ayarladım. Şimdi bunu içine atıyorum. Son kez ellerimi Starsan sıkıyorum. Bunun initial gravitesini ölçememiştik. O yüzden final gravitesini de ölçmeye gerek yok. Ölçmeyeceğim. Direkt olarak aktarmaya başlayacağım. Sıvının buraya gelebilmesi için burada bir vakum oluşturmamız lazım. Bu yüzden şöyle bir düzeneğim var. Ağzımı şu noktaya değdirmek istemiyorum. Çünkü ağzımdaki bakterilerin şişelerin içine girmesini istemiyorum. Bunu da Starsan'dan çıkardım bu arada. Şimdi bir vakum oluşturacağım.
Evet. Şu anda sıvı geldi. Bir miktarını dışarıya akıtıyorum. Ve tam geri kalanını içine akıtabilirim. Şimdi şişelerimi doldurmaya başladım. Bu birinci şişem. Evet, son şişemiz de dolmuş oldu. Kaldırdığım zaman duracak. Harika. Evet. Tam 10 şişe doldurmuş olduk. 2 litre. Biz buna 4 litre başlamıştık. Demek ki 2 litrelik kadar bir kaybımız var burada. Onu görebiliyoruz. Öncelikle her birine birer tane kesme şeker atacağım. Birer tane şeker attım. İkişer tane şeker bu şişelere fazla gelebilir. Şimdi kapakları kapatabiliriz. İstersen içerisindeki kapaklardan alıyorum. Alkollü şeftali içeceklerimizin kapaklarını kapattık. Toplamda 10 tane var. İlk tadımı birlikte yapacağız. Şeftali nektarından bir alkol yaptık. Ve bunu şişeledikten sonra yaklaşık 2 ay geçti. Ve ben bu sürede hiç tadına bakmadım. Normalde böyle bir tadım videosu çekmeden önce tadına bakıp önden bir ne söyleyeceğim konusunda bir hazırlık çalışması yapıyorum. Şimdi ilk defa sizinle burada tadacağım. İlk defa açacağım bunu. Çünkü bu tip içeceklerin uzun süre şişede beklemesi gerekiyor ki tadı gerçekten güzelleşsin. Hiç kıyıp da bir tanesini açıp önceden içmedim.
Kapağında 15 yazıyor. Bu 15 numaralı alkollü içecek denemem. Evet, kapağını açarak başlıyorum. Bunun alkol oranını ölçememiştik hatırlarsanız. Çünkü çok yoğundu nektardan dolayı. Büyük ihtimalle içinde bir sürü katkı malzemesi var, kıvam arttırıcı var. Onlardan dolayı ölçememiştik. Alkol oranını bilmiyoruz. Şimdi birlikte tadına bakalım. Şeftali nektarı kullanmıştık bunun için. Birkaç tane de kayısı nektarı şişesi eklemiştim ben. Köpüklenmesine bakacak olursak gazoz kıvamında diyebiliriz yine. Çok yoğun olmasa da bir gaz çıkışı var şu anda. Bardağın sıcak olan kısımlarından yukarıya doğru güzel bir gaz çıkışına sahip. Bir adet kesme şeker atmıştık buna da. Yeterli olduğunu düşünüyorum bu şişe için. Rengi hoş, güzel, davetkar bir renge sahip. Solgun bir rengi var fakat hafif de bir kızılımsılık var. Bu da hoş bir içecekmiş havası oluşturuyor. Yani kesinlikle bunu içmek isterim. Kokusuna bakmak istiyorum. Oo. Yani direkt kayısı kokusu geldi diyebilirim. Şeftali daha çok var bunun içinde. Şeftali nektarinden yapmıştık fakat direkt kayısı kokusunu çok yoğun olarak aldım. Bir daha koklamak istiyorum. Evet, kesinlikle çok yoğun, güzel, hoş, tatlı bir kayısı kokusuna sahip. Meyve suyuymuş hissi uyandırıyor sizde tabii. Böyle hoş bir koku aldığınız zaman artık şu anda bununla alkollü bir içecekmiş bağı kuramıyorum. Tadına bakmak istiyorum şu anda. Evet. Direkt olarak kayısı tadı alınıyor. Kokusu ve tadı ikisi bir arada. Bunu hissedebiliyorsunuz. Ama meyve suyu olmadığını anında anlıyorsunuz. Çünkü ona göre çok daha temiz, çok daha rahat ağzınızda akan bir kıvamı ve tadı var. Yani anlıyorsunuz ki bu alışık olduğunuz bir meyve suyu değil. Çünkü beyniniz kayısı kokusunu alınca bir yanılgıya düşüyor aslında. Yani kayısının o tatlımsılığını istiyorsunuz ama bu tatlı değil. Kesinlikle tatlı değil. Bir gazoz kıvamında gazlanmış ağzınızda onun o köpük çıkışlarını hissediyorsunuz. Bir kere daha tadına bakmak istiyorum.
Evet, hoş. Gazlanmış. Birazcık da fazla gazlanmış diye söyleyebilirim şimdi şu anda tadına baktığımda. Bir içecek olarak ferahlatıcı. Tadı kesinlikle kötü değil. Yani kesinlikle kötü değil. Çok rahat içmek isteyebileceğiniz bir tada sahip. Beklediğimden çok daha iyi bir aromaya sahip. Kayısı tadının bu kadar baskın olması, ki buna daha çok şeftali nektarı koymuştuk diye hatırlıyorum. Fakat kayısı tadı ciddi olarak baskın. Yani şu anda bunda herhangi bir şeftali aroması, kokusu, tadı alamıyorum. Beni şaşırttı. Bir şarap tadı gibi bir tadı yok tabii. Şarapta hep üzüme alışkınız. Bu gazlı bir içecek. Buna ne isim vereceğimizi bilemiyorum ama bu da hard seltzer benzeri bir şey olmuş oluyor bu anlamda. Yani biraz daha tatlı olsa belki daha hard seltzer diyebiliriz. Gazlı, güzel, meyvemsi bir içecek ve içinde bir alkol oranı var. Ben daha önceki tecrübelerimden söyleyebilirim ki belki de en az %3 bir alkol oranına sahip. Hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.